Hoş geldiniz. Sayın Atife Hanım, biz sizi tanıyoruz ama siz kendinizi bir tanıtır mısınız?
Tabii ki Turan Bey, çok sağ ol, teşekkür ederim. Ben Erzurum Şenkaya Söğütler Köyü'nde Atife Demir, Maltepe Erzurumlar Kültür ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. Erzurum günleri burada çok güzel geçiyor. Emeği geçen Erkon'a, vakıf başkanlarına, dernek başkanlarına, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Biz de katkı sağlamak için buradayız. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Yani Bir de organik ürünler gelmiş. Onlar Covid'in şu anda panzehiri, değil mi?
Evet.
Alışveriş yaptınız.
Aynen, vallahi her şey çok güzel, alışveriş çok güzel, ürünler güzel. Herkes burada bol bol alışveriş yapılıyor. Yeşil peynirlerimiz, yağlarımız, Erzurum'a özel her ürünümüz var. Herkes gelsin. Tadına doyulmuyor bizim ürünlerimizin. Çok güzel geçiyor. Güzel satışlarımız oluyor. Allah herkesten razı olsun.
Sağ olun.
Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun Turan Bey.
Olun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yani sağ olun.
İyi günler.
Sizin böyle değerlendirmeniz bizler için çok önemli. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi günler efendim.
İyi günler.